Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Estaizu billah. Ud'uni estecib lekum. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem: Men serrahu en yesteciballahu lehu fi'ş-şedâidi vel kürab felyukthiru du'a firraha. Sadaka Resulullah ve nataka Habibullah. Ve kâle Ataullah el-İskenderiyyü: La yekun teahhuru emedil ata ma'al ilhahi fid dua muciben liyesik. Allah'ın huzurunda küçücük avuçlarını açıp duaya durduğunda, ona olan ihtiyacını izhar ettiğinde, bütün müşkillerinin tek ilacı onun sana nazar etmesi olduğunu bilerek huzurunda ısrarla kaldığında, Cenab-ı Hak senin istediklerini sana vermekte biraz beklerse, bu bekleyişin, bu gecikmenin seni Allah'ın kapısından çevirmemesi gerekir. Bu ondan ümit kesmene sebep olmamalıdır buyurur Ataullah İskenderi. Çünkü Cenab-ı Hak Kur'an-ı Azimüşşan'da "Öd'ûni estecib leküm" buyurur. Ey kullarım, bana dua ediniz, benden isteyiniz, estecib leküm, ben size icabet edeyim buyurur. Ancak bu ayet-i kerimede her ne kadar icabet sözü verilse de, icabet vaat edilse de, Allah vaadinde hulfetmez. Allah'ın vaadinde hulfetmesi Bütün gökteki yıldızların, ecsamın yere çakılmasından daha ağırdır. Allah vaadinde hulfetmez. Dua edin, icabet edeceğim diye Cenab-ı Hak vaatte bulunuyor. İnsanın hatırına gelir. Günlerdir, aylardır Allah'ım vaat ediyorum, dua ediyorum. Niçin icabet etmiyorsun? Burada bizim anlayışımızda bir eksiklik vardır. Müfessirlerimiz diyor ki, Allah dua ettiğinizde istediğinizi istediğiniz zamanda, istediğiniz şekilde size vereceğim demiyor. İcabet edeceğim diyor. İcabetin, yani sizi duymanın, sizi işitmenin, sonra da kullarına gereken cevabı vermenin şeklinden bahsetmiyor. Zamanından bahsetmiyor. Suretinden bahsetmiyor. Şartlarından bahsetmiyor. Allah Celle Celaluhu duanıza icabet edeceğim ama ne şekilde istersem. Niçin böyle? Cenab-ı Hakk'ın huzuruna gittiğimizde ondan bir şey istesek, istediğimizi derhal vermekten aciz mi bizim Rabbimiz? Tabii ki değil. Bakkala gidersiniz, markete gidersiniz, aradığınız bir şey var ama o gün tükenmiş olabilir. O gün raflarda bulunmayabilir. Allah'ın hazinesi böyle değil. İstediğiniz zaman sıhhatse vermekten aciz değil. Onun hazinesinde hepsi var. Ama Cenab-ı Hak icabeti kendi istediği şekilde icra ediyor. Niye? Kul vazifesini yapsın, icabetle ilgili Allah'a sınır çizmesin diye. Cenab-ı Hakk'ın lütfunun nasıl tecelli edeceğini hayretle seyredelim diye. Hz. Musa aleyhisselam döneminde çocukları olmayan bir çift Allah'ın peygamberini görünce hemen onun yanına gelip selam verirler. Ey Allah'ın peygamberi, ne olur bize dua etsen de Allah bize eli ayağı düzgün, hayırlı bir evlat nasip etse derler.
Hz. Musa tam dua edecekken Cenab-ı Hak zaman zaman bazı peygamberlere ve kullara ikram ettiği gibi levh-i mahfuzla arasındaki perdeleri kaldırır. O çiftin hayatıyla alakalı birkaç satıra muttali kılınır. Orada bunların evladı olmayacağı Hazreti Musa'ya gösterilir. Hazreti Musa aleyhisselam bunu görünce dua şeklini değiştirir ama onlara bir şey demez. Aradan birkaç yıl geçer. O çift bir gün yine Hazreti Musa aleyhisselamla karşılaşırlar. Hazreti Musa çiftin kucağında belki bir senelik, bir yaşında bir çocuğu görür. Levh-i Mahfuz'da onların çocuğunun olmayacağı yazısından dolayı ellerindekinin süt çocukları veya evlatlıkları olabileceğini düşünür ve onlara sorar. Onlar hayır derler. Bu bizim evladımız, çocuğumuzdur. Allah yüzümüze güldü. Biz senden dua istedikten sonra 2 yıl daha bekledik. Her gün istedik. Hiç ümidimizi kesmedik. Nihayet yıllar sonra Allah Celle Celaluhu duamıza icabet etti derler. Hz. Musa aleyhisselam şaşırır. Gördüğü mü hatalı, bildiği mi hatalı, yoksa bilmediği başka bir sır mı var? Hazreti Allah'a durumu arz eder. Ya Rabbi, bunun sırrını bana anlatır, öğretir misin deyince Cenab-ı Hak levh-i mahfuzda gördüğü yazının devamını da ona okutur. Meğerse bir kısmını görmüş. Bu çifte Allah evlat vermeyecek, ancak duada ısrar ederlerse, ümit kesmeden devam ederlerse Cenab-ı Hak bunlara evlat nasip edecek, yüzlerini güldürecek der. Demek ki kadayı muallak kabilinden olup Eğer iki şekilde yazılmış, eğer dua edip bırakırlarsa Allah çocuk vermeyecek ama duada ısrar ederlerse Allah Celle Celaluhu o ısrar şartına mebni olarak bu çifte çocuk verecek. Hz. Musa hadiseyi bu şekilde öğreniyor, Allah'a hamd ediyor. Demek ki Cenab-ı Hak duada ısrarı seviyor. Duada ilhah, ısrarın açamayacağı bir kapı yok demektir. Sonra dua sadece ve sadece sıkıntılı anlara münhasır olmamalıdır. Nitekim Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurur ki, Men serrahu, kim Allah tarafından sevindirilmek istiyorsa, men serrahu en yestecibe lehu, en yesteciballahu lehu fişşedaidi vel kürab. Dara düştüğün zaman, sıkıntıya düştüğün zaman, çaresiz kaldığın zaman, sesini kimseye duyuramadığın zamanlarda Allah'ın sesini duysun istiyorsan, fel yüksirid dua fir rahai. Rahat dönemlerinde de, koltuğunda otururken, makamında otururken de dua etmeyi ihmal etme. O zamanlarda da Allah'ın kapısını çal ki Allah sana yabancı olmasın. Sen de Allah'a yabancı kalmayasın. Fel yüktirid dua firrahai. Efendimiz buyuruyor ki, o insan dardayken imdadına yetişilsin isteyenler, bollukta da Allah'ı dost edinsinler, Allah'ın kapısından ayrılmasınlar buyuruyor. Ataullah İskenderi buyuruyorlar ki, eğer duada ısrar ettiğin halde Cenab-ı Hak sana vermeyi geciktiriyorsa, bundan dolayı Allah'tan ümidini kesme. Bizim işimiz ubudiyettir. El maksudu mined duai, duadan asıl maksat, biz zannediyoruz ki istediğimizi Allah'tan koparmaktır. İbadetten asıl maksat istediğimize vasıl olmaktır. Halbuki arifler, işin sırrını bilenler, duanın asıl maksadının gayesinin Allah'tan istediğimizi almak değildir diyorlar.
Allah'tan bize ulaşacak olan nimetler için bizim istememize gerek yok. Zaten Allah Celle Celaluhu muhtaç olduğumuz şeyi biliyor. Eğer takdir etmişse onu bize verecek. Peki bizim buna rağmen Allah'a dua etmemizin maksadı nedir? El maksudu minel ibadeti ve dua, dua ve ibadetten maksat kardeşlerim, idharul fâkati beyne yedeyillah, Allah'ın huzuruna geçip fakirliğimizi, acziyetimizi, biçareliğimizi, ne kadar zavallı, ne kadar zayıf, ne kadar sahipsiz olduğumuzu bütün çıplaklığıyla ortaya koymaktır. Haykırmaktır. Kimsesiz kaldım demektir. Sahipsiz kaldım, Allah'ım benim sahibim sen ol demektir. Ya eyyühen nas entumul fukara'u ilallah. Ey insanlar, siz Allah'a muhtaçsınız ayetiyle amel etmek demektir. El maksudu minel ibadeti ve dua izharul fâkati beyne yedeyillah. Allah'ın huzurunda, Allah'ın karşısında kendi acziyetimizi, fakirliğimizi, miskinliğimizi izhar etmek, ikrar etmek, itiraf etmek. Yoksa ferrabbu yef'alu ma yeşâ. Yoksa Allah Celle Celaluhu yine bildiğini okuyacaktır. Yine bildiğini yapacaktır. Yine istediğini yapacaktır. Bize düşen ubudiyette, duada tamamen acziyetimizi izhar etmek. Bunu bilirsek ibadetlerden kendimize bir gurur gelmez. Takvamıza zarar gelmez. İbadetlerimiz riyayla, ibadetlerimiz nefsin hileleriyle ifsat olmaz. Hazreti Ali radıyallahu anh takvayı tarif ederken terkül isyan, terkül ısrar alel masiyeti buyurur. Günaha ısrarı bir tarafa bırakmalı, yetmez ve terkül igtirar bit taati, yaptığın ibadetler, ettiğin dualarla gurura kapılmayı da bir kenara bırakmalıdır. Bu nasıl mümkün? Allah'ın kapısında bekleyeceğiz ama sadece ve sadece fakirliğimizi, acziyetimizi Allah'a arz etmek için, bir şey hak ettiğimizi iddia için değildir.
Peki Cenab-ı Hak acaba niçin kuluna kulunun istediği şekilde icabet etmez? Ataullah İskenderi, فَهُوَ ضَمِنَ لَكَ الْاِجَابَةَ ف۪ي مَا يَخْتَارُهُ لَكَ لَا ف۪ي مَا تَخْتَارُهُ لِنَفْسِكَ. Allah Celle Celaluhu icabeti üzerine alıyor ama tamam kulum ben sana icabet edeceğim ama fîmâ yahtaruhu leke. Ben senin için ne istiyorsam o şekilde olacak. La fîmâ tehtaruhu li nefsik. Sen nefsine yakıştırdığın şekilde icabet olmayacak. Benim senin hakkında istediğim şekilde icabet olacak. Ve fil vaktillezî yurid. Mevla ne zaman murad ediyorsa ilacını o zaman verecektir. La fil vaktillezî turid. Sen istediğin vakitte değil, Allah hangi vakitte istiyorsa Mevla'nın icabeti o şekilde ve o vakitte olacak buyuruyor Ataullah İskenderi. Tabibi haziki bul da ilacı sonra ara demişler. Tabibi hazik bütün hastalıklarını bilen, bütün kusurlarını bilen, bütün ayıplarını bilen, nasıl tedavi olabileceğini, reçetenin, ilacının, çarenin ne olduğunu bilen tabibi bul da ilacı sonraya bırak. Asıl iş tabibi haziki bulmaktır. Onun huzuruna varmaktır. Tabibi hazik, nefsimizin hilelerini bilen, karanlık taraflarımızdan haberdar olan, günahlarımızı bilen, hangi hususta hasta olduğumuzu en iyi bilen tabip Hazreti Allah'tır. Aşk derdiyle hoşem, el çek ilacımdan tabip, kılma derman kim, helakım dermanındadır der Fuzuli. Aşk derdiyle hoşem. Allah'ın kendini tanımamız için bize verdiği aşk, bize çare olarak, bize lütuf olarak kafidir. Başka bir ilaç istemiyoruz. Aşk derdiyle hoşem, el çek ilacından tabip. Ey tabipler, aşkıma ilaç yazmayın. Deva istemem. Ben dermanımı, ben çaremi Allah aşkında buluyorum. Onun dışında eğer bir ilaca başvurursam helakımı aramış olurum diyor. Onun için kula düşen Allah'ın huzurunda olmanın, Allah'tan istemenin zevkine sahip olmaktır. Allah'tan istemiş olmak, Allah'ın kapısında beklemek zaten hediyesini, mükafatını içinde barındırıyor. Onun ötesinde bir şey aramaya gerek yoktur. Allah'ın kulun istediği şekilde kula icabet etmemesinin üç farklı hikmetinden bahsederler. Bunlardan birisi Allah Celle Celaluhu kulun faidesine olanı kuldan daha iyi bilir. O lütfu sınırsız olandır. Onun için kul kendisi için istediğinin kendisi için hayır olduğundan emin değildir. Ama Mevla'nın kulu için istediği mutlak olarak onun için hayırdır, faidedir, kârdır. Allah Celle Celaluhu kullarından İslam'ı istiyor. Ve men yebtagî gayral İslami dinen felen yukbele minh buyuruyor. İslam'dan başka bir din arayışında bulunan, bir çare arayana bilsin ki bizim kapımızda yer yoktur. Allah Celle Celaluhu bizim için istediği İslamiyettir. Biz ve nefsimiz başka şeyler isteyebilirdi. Ömrünü haramların peşinde tüketmek isteyebilirdi. Allah'ın kulu için istediği, kulun kendi için istediğinden her zaman daha mükemmel, her zaman daha kusursuzdur. İkinci sebep, niçin Allah istediği gibi icabet ediyor? İkinci sebep, Allah Allah'tır. Kul kuldur. Herkesin bir şanı vardır. Ubudiyete yakışan boyun büküp beklemektir. Uluhiyete yakışan ise kendi bildiğini yerine getirmektir. Öyleyse uluhiyete yakışan tecelli etsin diye Cenab-ı Hak kulun dediği şekilde değil, belki kendi istediği şekilde duaya icabet eder.
Üstelik Allah'ın iradesinin tecellisi uluhiyete daha yakışır. Kulun sükût edip dilinin lal olması da ubudiyete yakışandır. Nitekim şöyle buyurulmuştur. فَالْمَنْعُ مِنْهُ عَطَاءٌ limen küşife lehul gatâ'u. فَالْمَنْعُ minhu. Bazen Allah Celle Celaluhu'nun ısrarla istediğimiz şeyi bize vermemesi ataun, aslında büyük bir ikramdır. Ama kim için? Limen küşife lehul gitâ'u, gözünden bütün perdeler kaldırılmış olanlar için Allah'ın vermesi değil, vermemesi, alıkoyması, bekletmesi lütuftur denilmiştir. Nitekim seneler önce 2 yaşındaki bir çocuk annesi dikiş dikerken annesinin yanında o kadar çok ağlıyor ki annesinin elindeki makası istiyor. Anne çocuğu başından def etmek, bir an önce susturmak için elindeki keskin makası çocuğun eline veriyor. Sorumsuz davranıyor ve çocuk makasla oynarken gözünü çıkarıyor. Tek gözünü kaybeden çocuk yıllar sonra 20-30 yaşına gelince çocuk annesine gözünü nasıl kaybettiğini hesabını soruyor. Anne durumu anlatınca o delikanlı o kadar öfkeleniyor, o kadar sinirleniyor ki annesine şöyle hitap ediyor. Anacığım, ben 2 yaşında bir çocuktum. Ne yaptığımı bilmiyor. Yaptığım işin bana getireceği zararın farkında değildim. Ne olurdu bir anne sorumluluğuyla, bir anne mesuliyeti ve merhametiyle beraber birazcık ağlamama katlansaydın da, biraz ağlamama tahammül etseydin de çabucak susayım diye ömür boyu taşıyacağım bir zararı bana verecek şekilde beni susturmasaydın. Eğer o gün anneliğini yapsaydın, bugün gözüm görüyor olacaktı deyip annesine hesap sormuştur. Bir anne ki ağlayan çocuğun ağlama ısrarı neticesinde istediği şeyi onu susturmak için verdiğinde o çocuk hayatıyla bedel ödüyor, anne de vicdan azabıyla bedel ödüyorsa Çocuk ben bilmiyordum, niye benim istediğimi bana verdin hesabı soruyorsa, Allah Celle Celaluhu hikmet sahibi, her yaptığı işin başını da sonunu da eksiksiz ve kusursuz bilen Cenab-ı Hak nasıl olur da bizim gibi cahil kulların, asi kulların, zayıf kulların, hiçbir şey bilmeyen, yarına dair hiçbir bilgisi olmayan kulların bir tek nefesine bile malik olamayanların her istediğini tabağına koysun. Allah'ın şanına yakışan bizim istediğimiz gibi değil, kendi hikmetine yakışır şekilde bize icabet etmesidir. Cenab-ı Hak bizi duadan mahrum etmesin. Allah kapısında ömrümüzü tüketmeyi bizlere nasip eylesin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.